Burada konuşmuş. 800 kilometre köy yolu asfaltladık, öyle bıraktık demiş. Bu sadece senin döneminde yapılan değil. 80 yıllık Cumhuriyet tarihinde toplam Kastamonu'da 800 kilometre köy yolu asfaltlanabilmiş. AK Parti gelene kadar. 80 yılda, bakın 80 yılda. Bir de kendisi gelmiş buraya itiraf ediyor. İtiraf etmiş, itiraf. Biraz önce burada. Biz ne yaptık biz? Biz sadece 12 yılda 1600 kilometre köy yolumuzu asfaltladık. 80 yılda yapılanın iki mislini yaptık. İki mislini. İki mislini yaptık. Bunlar bizimle hizmette yarışamaz. Bunların çünkü yaptığı neydi biliyor musunuz? Bunların yaptığı. Bugün özlemini çektikleri koalisyondan bahsediyorum. Koalisyondan. Bunlar bugün koalisyonun özlemini çekiyorlar. Koalisyonda bunlar partilerinin menfaatini ülkenin menfaatinin üzerinde tuttular. Kendi bakanlıklarında kendi partilerinin yandaşlarına bir şeyler kattılar. Bugün 17-25 Aralık'tan bahsediyorlar. 17-25 Aralık'ı siyaset malzemesi yapmaya çalışıyorlar bunlar. 17-25 Aralık ne biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan'a karşı paralel yapının darbe teşebbüsü, darbe. Bugün gelmiş burada bir şeylerden bahsediyor. 17-25 Aralık'ı yapanlar hakimler, savcılar, hakimler, savcılar Yüksek Kurul tarafından görevden uzaklaştırıldılar. Bunu yapan AK Parti mi? Hakimlerin, savcıların kendi seçtikleri Yüksek Kurul. He, bunlar siyasette de acemiler, acemiler. Niye acemiler biliyor musunuz? 17-25 Aralık'ın üzerinden iki tane koca seçim geçmiş. 30 Mart yerel seçimleri geçmiş, 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimleri geçmiş. Millet ne yapmış biliyor musunuz o seçimlerde? Kastamonu'da ne olmuş? 17-25 Aralık'ın hedefindeki Recep Tayyip Erdoğan'ı her üç Kastamonu'dan iki tanesi %66 ile Cumhurbaşkanı yapmış, Cumhurbaşkanı. Uyuyun siz, uyuyun. Siz uyumaya devam edin. Siz uyumaya devam edin. Evet. Evet. Değerli hemşehrilerim, Allah razı olsun gençlerimiz. Allah razı olsun sizden.
Değerli adayımız Kastamonu hastanelerinden bahseder.
Hemen bahsediyorum. Hemen bahsediyorum. Hemen. Hemen elinizde bak. Elimde hemen al abi.
Ama açık istiyoruz.
Hemen bahsediyorum.
Daha önce bu burada yansıdı, onun için merak ediyorum.
Hemen bahsediyorum. Şimdi Kastamonu'ya bölgenin en büyük hastanesini yapıyoruz. Geçen